Hezarfen Ahmet Çelebi gerçekten uçtu mu? Sadece kanatlar ve rüzgar. Galata Kulesi'nden başlayan bir uçuş. Uçuşun lodos desteğiyle gerçekleştiği ve Doğancılar Meydanı'nın tam ortasında son bulduğu söylenir. Galata Kulesi'nin basamaklarını tırmanıp Üsküdar manzarasını izlerken hemen her insanın aklına aynı soru takılır. Hezarfen Ahmet Çelebi gerçekten uçmuş olabilir mi? Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Bu fantastik olaya inanmak bir yandan işimize geliyor. bin altı yüz otuz iki yılında bir Türk'ün kendi hazırladığı kanatlarla gökyüzünde süzülmüş olabileceğini düşünmek bile oldukça gurur verici. Biz yine ülke tanıtımını yaparken Galata Kulesi'ni bu etkileyici hikayeyle süslemeye devam edelim. Ancak işin aslına bakacak olursak bu uçuşla ilgili bilgilere rastlayabileceğimiz tek eser Seyahatname. Seyahatnameyi okuyanlar bilir. Bazı hikayeler etkileyici olduğu kadar fantastiktir. Eser başından sonuna etkileyicidir ama bazı yerlerde hafif tebessüm ettirir. Evliya Çelebi'nin inanarak yazdığı bu anıyı yıllar sonrasında tartışıyor olmak bile eserin ne kadar etkileyici olduğunu kanıtlıyor, öyle değil mi? Belki bu durumu kabullenmek kolay değil ancak maalesef Çelebi'nin uçuş güzergahı fazlasıyla uzun ve kitabında bahsettiği lodos, Marmara bölgesinde güneybatıdan esen oldukça şiddetli bir rüzgar. Bu durumda uçuşun Galata Kulesi'nden Üsküdar yönüne gerçekleşmesi neredeyse imkansız. Kuş uçuşu olarak dört kilometrelik bir yoldan bahsediyorsak sadece kanat değil bir de motor gücüne ihtiyaç duyacağı çok açık. Doğancılar Meydanı ile Galata Kulesi'nin yükseklik farkı ortalama altmış metreyken Çelebi'nin hiç irtifa kaybetmeden metrelerce yol yapması gerekirdi. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kaç kilo olduğunu bilmiyoruz. Ancak yaşı gereği elli kilonun altında olmadığını varsayabiliriz. Rüzgarı ters de estirsek, kanatlarını en hafif malzemelerden de üretsek, Galata Kulesi'nin tepesine trambolin de yerleştirsek olmuyor. Maalesef Hezarfen Ahmet Çelebi'nin bu uçuşu günümüz teknolojisiyle bile olsa tamamlaması mümkün görünmüyor. Son olarak Evliya Çelebi bu atlayış sonrasında Osmanlı Padişahı tarafından keselerce altınla ödüllendirildiğinden de bahsetmiş. Bununla ilgili de hiçbir resmi kayda ne yazık ki ulaşılamamıştır. Dipnot: bin yedi yüzlü yıllarda yangın gözleme amacıyla kullanılan Galata Kulesi, görevi esnasında tam iki kez yanarak hasar almış. Fırtınada çatısını kaybeden, depremde merdivenleri hasar gören kule her seferinde restore edilerek ayakta kalmayı başarmış. Son dış görüntüsüne ise bin dokuz yüz altmış beş restorasyonuyla kavuşmuş. Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Tarihle kalın.